E, evlilikten
WordPress web sayfası editörü ile bir web sayfası, bir web sitesi nasıl yapılır? Adım H T T P T R nokta wordpress nokta com adresine girmektir. Kayıt olma prosedürü şu görülen sayfadaki gibi ilgili yerlere işaretlemek suretiyle başlar. Bir internet tarayıcısında, mesela bu Firefox, şunu yazıyoruz adres satırına: H T T P T R wordpress nokta com, nokta T R nokta wordpress nokta com ifadesini yazıp tıklıyoruz ve gördüğümüz sayfa açılıyor. İki tane bölge var. Birisi kayıt ol, birisi şimdi üye olun. Bunlardan birisine tıklayabiliriz ve kayıt olma adımlarından birinci adımı gerçekleştirmiş oluruz. Bunu hemen yapalım. Evet. Şimdi bize WordPress nokta com sayfasında muhtelif adres satırları, mesela şurada kullanıcı adı, parola, parolanın teyidi ve e-mail adres satırları ve kullanım kurallarını kabul ettiğimize dair bir beyan satırı ve bana bir web sayfası veya bir blog ver şeklinde işaretlenecek yerler görülüyor. Ve sonra da ilerle diye next sayfa, sonraki sayfayı arayacağız. Onu tıklayacağız ama sırasıyla bu işlemleri yapalım. Kullanıcı adı, mesela biz Malkoç şeklinde bir kullanıcı sayfası e, ismi koyabiliriz. Bu nasıl e, ortaya çıkacaktır? Malkoç WordPress nokta com olarak görülecektir adreslerde. Bir parola koyalım. Mesela bu parola bir, iki, üç, dört, beş, altı ve Malkoç'un M L'si yazılabilir. Buraya tekrar onu teyit eden password'ü, yani şifreyi teyit eden aynı doğrulayan ikinci bir defa yazacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı M L. Bunu da yaptıktan sonra bunun iyi bir password olduğunu gösteren şöyle bir gösterge var. E-mail adresi olarak da şunu yapabiliriz. Mesela Ali Malkoç at alimalkoca at gmail nokta com mail adresimizi yazalım buraya. Şurada kullanım şartlarını kabul ediyorum, okudum ve kabul ediyorumu bir beyanda bulunduktan sonra, kabul ediyorum beyanında bulunduktan sonra bana bir blog ver, yani bana bir web sayfası ver şeklinde WordPress editöründen böyle bir talepte bulunuyoruz. Ve Next'e basıyoruz. Sadece domain isteseydik buraya, şu sadece kullanıcı adı istiyorum'a basacaktık. Bakınız hemen bize bir hesap açıldığını gördük. Ve diyor ki Malkoç, üzgünüz, bu kullanıcı adı kullanılmaktadır. Diyor, Malkoç WordPress kullanılıyormuş. Buradan döneceğiz demek ki. Bu en azından dört karakter yalnızca harf ve sayıdan oluşmaktadır. Üzgünüz, her kullanılmaktadır. Efendim burada yapılacak şey, evet, başka bir şey verelim. Ali Malkoç birleşik olarak alimalkoç nokta com var ama Ali Malkoç WordPress nokta com yok. Bunu kullanalım. Tekrar Next'e basalım. Bize muhtemelen bir arıza çıkmadan bakınız Ali Malkoç WordPress nokta com sayfasının gerçekleşebileceğine dair e, hata mesajı içermeyen bir sayfa karşımıza çıktı. Ve burada da blogun başlığının şimdilik Ali Malkoç blog olduğunu söyledi. Biz ne diyebiliriz? Ali Malkoç sayfaları olarak olarak veya ESOGU Ali Malkoç olarak bunları her zaman değiştirmek şansına sahibiz. Böyle bir blog başlığına çevirebiliriz. Şurada lisan olarak T R Türkçeyi seçmişiz. Burada başka lisanları seçmenin de lüzumu yok. Şimdi blogumuzun Google vesaire gibi arama motorlarında görüntülenmesini istiyorum diyebiliriz. Ve sign up, bunu kabul ediyoruz ve bakınız bu kayıtlara geçti.
Ve bize bir e-mail ile bildirilecek alimalkoca gmail nokta com adresine bir mektup gelmiş olmalı. Şimdi bunu alacağız. Şimdi şuraya profilimizi, gerçek ismimizi yazmamız gerekir. Demek ki buraya yazacağımız isimlerden Ali aşağıya Malkoç, hakkımızda şimdilik diyelim ki öğretim üyesi. Tabii ki bu profil ve ilgili hakkımızda ifade edeceğimiz başka sözler ve yazılar da olabilir. Bu profili save ediyoruz. Evet. Şimdi hesabımızı et-, etkinleştirmemiz için alimalkoca gmail nokta com adresine bir mektup gönderildiği görülüyor. Gelen kutuyu kontrol edeceğiz. Etkinleştirmek için de ilgili linki, bağlantıyı tıklayacağız. Bu takdirde otuz dakika içerisinde bize yeniden bir mektup ulaşacak. Eğer hesabımızı iki yüz aktifleştirmezsek tekrar kayıt olmak zorunda kalacağımızı beyan eden bir sayfasıyla karşılaşıyoruz. T R WordPress nokta com sayfalarının. Şimdi bize güncellememizi, ismimizi güncelleyeceksek, mesela Ali Malkoç vesaire şeklinde yazmışız. Efendim, biz buraya Ali öğretim üyesi dedikten sonra buraya neler yazabiliriz? S O G nokta M M F nokta efendim Mak Mühendislik Bölümü. Bunları yazabiliriz. Böyle yeniden profilimizi update ettik, güncelledik ve tekrar bu profilimizi muhafaza altına, kayıt altına alıyoruz, save ediyoruz. Evet. Şimdi yapılacak şey bizim bir yeni sayfa açmamız ve burada efendim hala e-postanızı mı bekliyorsunuz şeklinde bir ikaz da var. Sizi biraz bekleteceğiz. Elimizde olmayan bazı sebeplerle e-posta gönderimini yavaşlatabiliyor vesaire vesaire diyor. Bekliyorsak eğer ki e, belki hemen bulacağız, hiç de beklemeyeceğiz ve ne yapalım? Şurada dosyalardan yeni bir pencerede, yeni bir Firefox sayfasında efendim Evet. Bir Gmail sayfasında bir Gmail linki bulduk. Ali Malkoç gmail nokta com'u açıyor. Buradan çıkalım. Bir Ali Malkoç'a hesabımız da var burada. Ali Malkoç'a şeklinde bir hesabımızla şifrelerimizin bakalım Ali Malkoç'a hesabımız açılacak mı? Evet, Ali Malkoç'a Gmail hesabımız açılıyor ve bakınız burada WordPress'ten biraz büyüterek gösterelim bunu. Şurada İngilizce seçeneğine gelirsek, girersek Firefox Kontrol artı ile sayfayı büyütebiliyor. WordPress nokta com sayfalarında bakınız şunu etkinleştir mektubumuzu bulduk. Evet, teşekkür vesaireden sonra bu ifadeyi tıkladığımız zaman aktivasyon işlemi gerçekleşecek. Hemen tıklıyoruz. Tıkladık. Evet, şimdi hesabımızın aktif olduğunu söylüyor. Burada bir gizlilik yok. Bu sonradan değiştirilebilir. Username olarak Ali Malkoç, e, yanında tabii ki WordPress olarak çıkacaktır. Bizim ali malkoç nokta com diye de ayrı bir sitemiz var. Ama o WordPress'ten edinilmiş bir yer değil. Hosting ve domeni e, ayrıca temin edilmiş bir şey. E, Ali Malkoç WordPress nokta com sayfalarına şu şifrelerle girebiliriz. Şimdi böyle bir şey yapalım. Biz bu sayfadan çıkalım. Zaten biz bunu öyle tedarik etmiştik. Çıkalım. Evet, eski sayfamız yerinde duruyor. Yeniden açtık bir tarayıcıyı, bir browser'ı. Burada biz yazacağımız şey Ali Malkoç nokta wordpress press nokta com yazmak suretiyle bakalım web sayfamız açılmış mı? Bakınız burada görüldüğü gibi sayfayı biraz büyütelim. Bize bir web sayfası tahsis edilmiş bulunuyor. Yapılacak şey bu kadar basit. Artık Ali Malkoç sayfaları ESOGU adıyla bir sayfa var. İkinci e, video kaydımız veya açıklama kayıtlarımız bu web sayfasının mutfağına girmek nasıl olur? Arka planda yazılar, sayfa yönetimi vesaire nasıl olur? İkinci video kaydımızda bununla ilgili olacaktır. Kategoriler seçeceğiz, yazılar yazacağız ve bu sayfanın şu gördüğümüz içeriğini düzenleyeceğiz. Ama bir web sitesi elde etme işinin bu şekilde başarıldığını görüyorsunuz.